Noktasına geri dön. Bakın bir sıfır noktası var dile başlan başlamak için. Neden İtalyan, Alman, Fransız bizden daha kolay İngilizce öğreniyor?
Evet.
Dil ailesiyle bir alakası yok. Dile yaklaşımları aynı. Çünkü onlar da benim arabam var derken aslında İngilizce çok benzer bir şey söylüyor. Onlar da ben kapıyı açacağım derken ona çok benzer söylüyor. Hani e, aynı örneği veriyorum. Sen sonuçlarla iletişim kuruyorsun kafanda kurduğun, vardığın yorumlarla.
Evet.
İngiliz ve diğer ona yakın diller de zihinlerindeki asıl bilgiyle iletişim kuruyor. Sen zihnine dön diyorum dil öğrenmek istiyorsan. Okullarda da çocuklara şunu öğret. Bir şey dedin ama aslında ne demek istedin? Yani sen kolum morardı dedin ama aslında kolum mor oldu dedin. Kolum mor oldu demek yerine neden morardı dedin? Çünkü Türkçe akıl almaz bir pratikleştirme e, sürecinden geçmiş.
Üzerine evet zorlukları aşma, bunlar hep dile de yansıdı.
Hiçbir şeyi olduğu gibi basit ve zihnimizdeki gibi anlatmıyoruz. Her şeyin üstüne koyarak anlatıyoruz. Ve sürekli sürekli sonuç olarak bir düz mantıkla sonucuyla iletişim kuruyoruz. Benim içimden geçen, ya ben İstanbul'a taşın, taşınmak taşınmaya karar verdim. İstanbul'a taşınmaya karar verdiğimi zihnimden geçiriyorum ama sana şöyle aktarıyorum. Seda, İstanbul'a taşınacağım. Allah Allah, senin zihninde İstanbul'a taşınmaya karar verdim vardı. Neden taşınacağım dedin? E, İngilizceye bir bakıyorsun, taşınacağım yok. Ya karar verdim diyeceksin ya da İstanbul'a taşınmak üzere yoldayım falan diyeceksin.